Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Merhaba arkadaşlar, bugün bir video çekiyoruz. Ve kitap tanıtım videosu Albert Einstein'ın kitabını tanıtıyorum. Albert Einstein'ın hayatıyla ilgili bir kitap. kitap. Öncelikle Albert Einstein'ın ailesi hakkında içindekiler var. Muhtemelen bu Albert Einstein'ın kız kardeşi, bu babası, bu kendisi, bu da annesi. Albert Einstein'ın hayatını anlatıyor. Ve ayrıca e, Albert Einstein'ın pusulayı ilgilemesi şu, şu. Ve aynı zamanda başka bilim insanlarını da tanıtıyor. Bu zamanda hemen oraya açayım. Mesela çekim kuvvetinde çekim kuvvetini bulan, yani yer çekimini bulan kişiyi de tanıtıyor kitap. Sonra bunu anlatıyor. Yer çekim, güneşin etrafında nasıl dönebiliyoruz? İşte bu sayede dönebiliyoruz. Böyle dönebiliyoruz arkadaşlar. Çok ilgi çekici bir kitap olmasa da ama akıllı ve Albert Einstein'ı araştıranlar için çok